Herkese merhaba, ben Emine. Atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlerle stencil tekniği ile küçük bir çam ağacı yapacağız. Şimdi malzemelerimizi anlatıyorum. Stencil şablonumuz, stencil yapıştırıcımız, stencil temizleyicimiz, pamuğumuz, kumaş makasımız, askı için kalın ipimiz, kumaş boyalarımız, fırçalarımız, dikiş için iğne ve ipimiz ve pamuklu bir kumaşımız. İlk olarak stencil yapıştırıcımızla stencil'ı kumaşa sabitleyeceğiz. Öncelikle stencil yapıştırıcımızı çalkalıyoruz. Tıpkı deodorant sıkar gibi arka kısmına sıkıyoruz. Kağıdın üstüne bıraktıktan sonra iyice yapışması için üzerinden parmağımızla geçiyoruz. Yapıştırma işlemi bittikten sonra boyamaya geçebiliriz. Ben burada yeşili tercih ettim. Boyama işlemimiz bitti. Şimdi stencil'ımızı kumaştan çıkartacağız. Şimdi bastığımız alanı keseceğiz. Kesmeden önce yaklaşık bir buçuk iki santim kadar boşluk bırakarak çizdiğim, e, alan üzerinden kesmeye başlıyorum. Çam ağacının arka kısmı için aynı ebatta bir parça kumaş kestik. Şimdi dikime başlayacağız. Dikiş işlemimiz bitti. Sadece bu kısmı boş bıraktık. Boş bıraktığımız taraftan ağacımızın ön yüzünü çeviriyoruz. Şimdi içini pamukla doldurmaya başlıyoruz. Ağacımızı bitirdik. Umarım yılbaşında keyifle kullanırsınız. E, dileyenler hasır ip yerine burada olduğu gibi saten kurdele tercih edebilir. Kenarlarını farklı iplerle geçebilir. Dilerseniz ben burada pamuklu ham bez kullanmıştım ama kırmızı ya da yeşil gibi kumaşlar üzerine yaldız baskıyla, e, farklı tasarımlar yapabilirsiniz. E, bu arada stencil'ınızı daha uzun süre kullanabilmek için stencil temizleyicisiyle temizledikten sonra kaldırmanızı öneririm. Bugünkü çalışmamızın da sonuna geldik. Her hafta sizlerle farklı tekniklerle çalışmalar yapacağız. YouTube kanalıma abone olmayı, Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.